Sevgili ustalar, herkese merhabalar. Bugün sizlere Rico'nun yeni ürünü olan 6 çekmeceli 285 parçalık dolu takım arabasını tanıtacağız. Birinci çekmecemizde 1-4-1-2 lokma takımlarımız. İkinci çekmecemizde E lokma takımı, nokta zımba takımı, otokontrol kalemi, tornavida takımı, Ford pense, keski, mıknatıs tornavida. Üçüncü çekmecemiz anahtar grubu. Şöyle bir de led lambamız var. Adaptörü burada. Dördüncü çekmecemiz düz yıldız tornavida takımı, torx tornavida takımı, lokma tornavida takımı ve şöyle uzun darbeli tornavidamız mevcut. Beşinci çekmecemiz pense yan kesi karga burun, sekman pense takımı, alyan grubu, ayarlı pense, kelepçe pense ve çekiçten oluşmaktadır. En alt çekmecemiz, altıncı çekmecemiz boş. Gayet başarılı bir dolap olmuş. Özel bir fiyatlara satışa sunacağız. Hepinize hayırlı işler dileriz.